Sesi.
Stendhal, Aşk Üzerine
Gitmek kolay değil.
1842'de yazdığı ön söz. Aşk Üzerine kitabı 1822'de yayınlanmıştı ilk baskı.
Geri çevirdi.
Ama 20 yıl sonra ön sözü yazmış. Genelde böyle olur.
Yaşamak
Yara bantlarını sayarken ben, yaralarımı sayarken karşıma çıktı bu. Konu aşktı.
susmak bir
Okura bu tuhaf aşk fizyolojisine heves göstermesi için yalvarıyorum.
görmek kolay değil.
Napolyon'un düşüşünden sonra yaşanan ve benim mevkimde neden bunalımın üzerinden 28 yıl geçti.
Büyüttü.
Talih bundan 2 yıl önce Rusya'dan çekilme dehşetinin hemen ardından beni hoş bir kasabanın içine attı. Hayatımın geri kalanını burada geçirmek büyüleyici bir düşünce. Mutlu Lombardiya'da, Milan'da, Venedik'te en büyük, daha doğrusu tek meslek zevktir. Orada kimse komşusunun hareketlerine ve eylemlerine dikkat etmez. Gelecek hakkında rahatsız edici düşünce neredeyse hiç yoktur.
Yalnızlıklarıma sahne oldu.
Eğer bir insan komşusunun varlığını fark ederse aklına ondan nefret etmek gelmez.
Arkadaşlarım
Fransız taşra kasabasında yaşayanların elinden kıskançlığı alın, geriye ne kalır? Yokluk. Bu zalim kıskançlığın imkansızlığını ve o mutluluğun en büyük parçasını oluşturarak bütün taşralıları Paris'e çekiyor. 1820 yılında normalden daha da olağanüstü olan bu karnaval maskeli balolarından sonra 5 ya da 6 adet tam anlamıyla pervasız olay Milan halkını bir ay boyunca meşgul etti. Buna karşın Fransa'da inanılmaz gözüyle bakılacak şeylere alışıklar. Aşağılanma korkusu bu ülkede bu tür harikulade olaylar yaşanmasını engellerdi. Ama yine de bu konuda konuşmak için büyük bir cesarete ihtiyacım var. Bir akşam alımlı Matmazel Pietra Grua'nın evindeki konuklar bu aşırılıkların etkilerini derinlemesine tartışıyorlardı. İşte o akşam ev sahibi olağanüstü bir şekilde bu kaçamaklara dahil olmamıştı. Belki de bir seneden kısa süre içinde bu tuhaf olaylar ve onlara yakıştırılan nedenler İşte bu nedenler hakkında hafızamda güvenilmez bir anı dışında hiçbir şey kalmayacağı düşüncesi geldi aklıma. Bir konser programı alıp kurşun kalemle üzerine birkaç kelime yazdım. İskambil oynama önerisi yapıldı. Oysa masasının etrafında 30 kişiydik. Ancak sohbet o kadar canlıydı ki insanlar oynamayı unutmuştu. Akşamın sonlarına doğru Albay Scotti, İtalyan ordusundaki en cana yakın insan aramıza katıldı. Aramıza katıldı ve hakkında konuşmakla meşgul olduğumuz tuhaf olaylar hakkında fikri soruldu. Ve şans eseri öğrendiği bazı hikayeler konuklara tamamen farklı bir bakış açısı kazandırdı. Konser programını alıp bu yeni olayları ekledim ve rafın altından bir ses duyuldu. Bu aşkın çağrısıydı. Eros'un çağrısıydı bu. Aşk hakkındaki bu detaylar derlemesi anekdotların anlatıldığı salonlarda kağıt parçalarını aldığım notlarla aynı şekilde devam etti. Kısa bir süre sonra aralarındaki farklılıkları belirleyebilecek ortak bir kural aramaya başladım. Başladım.
Sen vardın
Başladım.
tek gerçek bu şehrin içinde.
2 ay sonra Carbonaro olduğumdan şüphelenilmesi korkusu Paris'e dönmeme neden oldu. Carbonaro, yani 19. yüzyılın başlarında İtalya, Fransa, İspanya'da aktif olan gizli bir politik örgütün üyelerine verilen bir adtı bu, Carbonara.
Bu şehrin
Bundan şüphelenilmesi korkusu Paris'e dönmeme neden oldu.
uzun
Dönüşümün sadece birkaç ay sürmesini umuyordum. Ama 7 yıl geçirdiğim Milan'ı bir daha hiç görmedim. Paris'te sıkıntıdan güçsüz düşünce zihnimi korkum yüzünden terk etmek zorunda kaldığım hoş ülkeyle meşgul etmeye karar verdim. Kağıt parçalarımı birleştirip kitabı bir yayıncıya sundum. Fakat kısa bir süre sonra bir zorluk çıktı. Matbaa kurşun kalemle alınmış notlarla çalışmanın imkansız olduğunu bana söyledi. Bana söyledi.
Böyle bir işi kendi gururuna yediremediğini anlamıştım. Notlarımı geri getiren matbaacının genç çırağı ağzına tıkanan epey şüpheli iltifattan utanmıştı. Yazı yazmayı biliyordu. Ben de notlarımı ona dikte ettim. Ayrıca gizlilik gereği isimleri değiştirmem, daha da önemlisi anekdotları sansürlemem gerektiğini de fark ettim. Milan'da
Şehirler başka.
kimse okumuyor olsa da kitap eğer oraya kadar giderse kötü niyetli bir haylazlık olarak algılanabilirdi. Ne yapmalıydım?
Başarmak ne doğru ne yanlış.
Ne yapmalıydım? Böylece talihsiz bir kitap yarattım. O dönemde üslupta zarafetten hiç hoşlanmadığımı itiraf edecek cesarete sahibim. Genç çırağın cümleleri müzikal olarak bitirmeye çalıştığını, kelime seçiminde tuhaf seslerden kaçındığını fark ettim. Bunun sonucu olarak vicdanını detayları anlaşılması zor hale sokmaktan hiç rahatsız olmuyordu. Voltaire bile anlatması zor şeylerden korkar. Voltaire bile anlatması zor şeylerden korkar. Aşk üzerine bu kitabımın derin duygu tonlarının çeşitliliği dışında hiçbir başarı iddiası yok.
Seni görmesem bile
Benzer anılara sahip olacak kadar mutlu okurlara kendi anılarına bakıp bunu doğrulamaları için yalvardım. Ama hepsinden kötü bir nokta vardı. Edebiyat konusunda o zamanlarda her zamanki gibi çok deneyimsizdim. Ve el yazmasının sunduğum yayıncı kitabı tuhaf bir yazıyla kalitesiz bir kağıda basmıştı. Kağıt kalitesizdi. O benim kitabımdı. Hatta bir ay sonra kitabımın durumunu sorduğumda
Paylaştım. Çıkış parçasıydı. Çok çıkamadık ama
kutsal oldu diyebiliriz dedi. Çünkü yanına kimse yaklaşmıyor. Kitabın kutsal olduğunu söyledi. Çünkü yanına hiç kimse yaklaşmıyordu.
Bu yazıları gazetelerde duyurmak aklımın ucundan bile geçmemişti. Böyle bir şey bana kepazelik gibi geliyordu. Fakat okuyucunun sabrına önerilme ihtiyacından daha acil olan başka yapıt yoktu. En sonunda okunamayacak hale gelme tehdidi yüzünden toplumun yeni kristalleşme sözcüğünü kabul etmesini sağlamak zorunlu hale gelmişti. Kristalizasyon sözcüğünü işte ben yarattım. İşte en sonunda okunamayacak hale gelme tehdidi yüzünden toplumun yeni kristalleşme sözcüğünü kabul etmesini sağlamak zorunlu hale gelmişti. Bu sözcük kristalleşme,
Bir şarkının sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın
sevdiğimiz bir insanın etrafında somut, hatta tartışılmaz gerçekler olarak kurduğumuz tuhaf hayalleri açıklamak için önerilen canlı bir tanımdı. O sırada yakın zamanlarda hayallerimin İtalya'sında gözlemlediğim küçük detaylara olan sevgime gömülmüş olduğum için aşk üzerine bu kitabımı eğitimli insanların gözünde tuhaf şekilde fantastik bir yapıt olarak gösterebilecek bütün ayrıcalıklardan, bütün üslup hoşnutluklarından büyük bir dikkatle kaçındım.
yıldız gökten kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız başka bir şey düşünürken aklımdasın. Geçmişti bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Dahası toplumu şımartmıyordum.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Toplumu şımartmıyordum. O dönemde edebiyat yakın zamanlardaki büyük şanssızlıklarımız nedeniyle karalanmıştı ve görünürdeki tek amacı mutsuz gururumuzun teselli edilmesiydi.
Geçmişti bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Glory kelimesinin yani şan sözcüğünün victory yani zafer ile
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
guerriers yani savaşçı sözcüğünün laurels yani defne tacı ile kafiye ediyordu. Değiniyor gibi yaptığı olayların gerçek sonuçları o dönemin bayağı edebiyatında hiç ilgi görmüyor gibiydi. Tek yaptığı şey yüce bir liderin kendinin lider olması şartıyla yüce olduğunu unutarak yüce dediği ülkenin modanın esiri olmuş insanlarına övgü yağdırma fırsatı aramaktı.
Hiç bitmiş, hep var gibi, bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın.
En mütevazı başarının zorunluluklarından haberim olmadığı için 1822 ile 33 yılları arasında 17'den fazla okur bulamadım.
Belki bir şeylerden akar gibi, koparmadan çiçek gibi, hiç bozulmamış sırlar gibi yanımdasın.
17 okurların hepsinin sayısı.
20 yıldır var olmasına rağmen aşk üzerine kitabımın zevk sahibi 100 kişi tarafından anlaşılıp anlaşılmadığı bile şaibeli.
Geçmişteyim bugün gibi, yaşıyorum hala seni, sen benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Birkaç tanesi çeşitli yerlerde çevrelerinde enfekte olmuş insanların hastalığını gözlemleyecek sabra sahipti.
Geçmişteyim bugün gibi, yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın.
Bundan hastalık olarak bahsetmeliyiz. Hastalık bu. Son 30 yıldır alay edilme korkumuzun ne kadar büyük bir tutkuyla gizlenmeye çalışıldığını ancak böyle anlayabiliriz.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Bazen çare de bu yolla bulunur. Ancak ve ancak şimdi ardı ardına bütün dikkatimizi alan yarım yüzyıllık devrimlerden sonra ancak ve ancak şimdi hükümetimizin şekli ve sorumluluklarında 5 tam değişiklik yapıldıktan sonra devrim hayat tarzımızda kendini belli etmeye başlıyor. Aşk ya da sık sık aşkın yerine geçip ismini alan şey 15. Louis'in Fransa'sında her şeye kadirdi. Aşk her şeye kadirdi. Aşk her şeye kadirdi. Aşk her şeye kadirdi. Çünkü saray hanımefendileri subaylar yaratıyordu. Ve saray bütün krallıktaki en harika yerdi. 50 yıl sonra artık o saraydan bir eser yok ve hüküm süren burjuva ailelerinin ya da somurtan ailelerin üyesi olan en ünlü hanımefendiler kötü eyalet kasabalarından birinde tütün satma hakkını bile vermiyorlar. İtiraf edilmeli ki kadınların modası geçti. İtiraf ediyorum ki kadınların modası geçti. Harikulade salonlarımızda 20'li yaşlarındaki genç adamlar onlara bir hitap etmek için uğraşmıyor. Bunun yerine kırsal bir aksanla oy kullanma hakkı üzerine konuşan gürültücü konuşmacıları dinliyor ve her iki söz söylemeye çalışıyorlar.
Hadi baba dene yap.
Geçmişin iyi niyetliliğine hala sahipmiş gibi gösteri yapmaya çalışan zengin gençler uçarı gibi görünmekten gurur duyuyorlar.
Baba.
Kadınların alınmadığı çevrelerde atlardan bahsedip kumar oynamayı tercih ediyorlar. Varlıkları için toplumun evlilik adı verilen bayağılığa teşekkür etmesi gereken 25 yaşlarında genç erkekle kadınların ilişkilerine hükmettiği görülen ölümcül farklılık belki de birkaç bilge ruhu aşk adı verilen hastalığın birbirini takip eden aşamalarını dikkatle açıklayan bu metni kabul etmeye iter.
Hadi baba
O korkunç değişimi görmek bizi bugünkü durağanlığa esir etti ve örneğin Diderot'un hanımı Mademoiselle Voland'da ya da gönderdiği mektuplarda görünen 1778 toplumunu anlama yeteneğimizi elimizden aldı. Bunlarla karşılaşan bir adam kendine şunu sorabilir: birbiri ardına gelen hükümetlerimizden hangisi mutluluğumuzu öldürüp bizi dünyadaki en mutsuz insanlar haline getirdi? Toplumun icat ettiği tek kabul edilebilir şey parlamento ve partilerin dürüstlüğü, bunu taklit etmeyi bile beceremedi. Sonuç olarak kuvvetli fikirlerin en aptalca olanı, onur ruhu aramıza girerek Fransız neşemizi elimizden aldı. Fransız neşemizi elimizden aldı. Bu neşe artık yalnızca Paris'in dışındaki 500 topta ya da Fransa'nın güneyinde Bordeaux'un ötesinde bulunabilir. Birbirini takip eden hükümetlerimizden hangisi bizi korkunç İngilizleşme sürecine soktu? Yabancıların Montmartre'de çadır kurmasını yasaklayan enerjik 1793 hükümetini mi suçlamalıyız bunun için? Bu hükümet birkaç sene içinde Napolyon'un liderliğinde ismimizi bütün Avrupa'nın başkentlerine taşıyan hükümete güzel bir giriş olarak görünecek. Kahramanca olduğu düşünülmeyecek miydi? Carnot'un yeteneklerinin ve ölümsüz 1796-97 İtalya seferinin örnek oluşturduğu iyi niyetli direktörünün aptallığını görmezden geleceğiz. Yozlaşmış Barras salonunun hatırında hala eski düzenin neşesine ait bir şeyler vardı. Madame Bonaparte'ın zarafeti o sırada İngilizlerin kabalığı ve ölülüğüne hiçbir yatkınlığımız olmadığını göstermişti.
Bu kalp seni gibi Bu kalp seni unutur mu?
Faubourg Saint-Germain'in kıskançlığına rağmen ilk konsülün hükümet anlayışına ve olağanüstü başarıları Paris toplumunu taçlandıran insanlara, örneğin Kretetz ve Darus, derin bir saygı göstermek dışında bir şey yapamayız.
Hasretlik içinde bir hüzün vardı, söyleyecek seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Seni
Bunlar İmparatorluğu 19.
anlamı yoktu sensiz.
yüzyılın ilk yarısında gerçekleşen Fransız karakterinde inanılmaz değişim sorumluluğundan muaf bırakıyor.
Sensiz geçen yaşanacak senelerim.
Son söz.
incelememi, bu aşk üzerine incelememi daha fazla uzatmak gereksiz olur.
Unutur mu? Bambaşka bir etmeden
Okur, bunun okuru, aşk üzerinenin okuru düşünüp kendi sonuçlarını çıkaracaktır.
seni
Aşk üzerine Stendhal.
seni.